Herkese selam. Biliyorsunuz ki hesabımı tanıttığım bir video yapmıştım. Çok iyi biliyorsunuzdur. Hesabımı tanıtmıştım. İşte kostümleri vesaire göstermiştim.
Form. Dangerous. Pathetic.
İşte o videonun ardından bugün de size kulübümü göstermeye karar verdim. O zaman başlayalım. Kulübümüz iki bin sekiz Ronaldo, bir de şöyle bir emoji var. Niye böyle bir şey bilmiyorum. Kulüp bu sekiz yüz K kupa. Tabii ki de güzel bir kupa. Ay, güzel bir kulüp. Böyle bir kulüp. Ben seviyorum kulübümü. E, bu kulüpte de kalacağım. Kumbara Cuma günü. Kumbarayı kasacağız mis gibi. Bir almanın iki yarısı mücadelesini yaptık. Onun videosunu çekmedim. Maalesef çekemedim daha doğrusu. Şunu seçmese bir de. Heh. Yani çekemedim maalesef çünkü yapamadım, olmadı, düzenleyemedim. Ya aslında çekip atacaktım ama çekerken oyun çöktü. Oyun çökünce video dondu, bozuldu işte. Edit yapacağım diye, CapCut yapacağım diye işte CapCut programlarıyla falan filan. Çok denedim, çok denedim ama olmadı hiçbir şekilde. Yapamadım. Yani hani şu edit yapılan şeyler var ya, CapCut, MapCut, onları kullanıyorsunuz. Onlardan denedim işte, olmadı.
Where will I put my friend?
Yapamadım. Bir türlü videoyu adam edemedim. Yoksa mücadelenin bütün şeylerini anon kaydedecektim. Bir tane maç yapalım. Madem. Atalım bir maç. Alalım işte. Söyleyeyim, biraz noob olabilirim. Ya bak şu ekran tıklı kalmasa var ya. Şimdiden söyleyeyim hacı. Noob olursam işte telif yemeyeyim. İşte takılı kaldığı için noob olursam diyorum. Çünkü takılı kalıyor. Şimdi oynadığım platformun hiçbir şekilde şeyi yok. Ekranı yok. Ekran koruyucusu falan. O yüzden en ufak bir ıslaklık bile dokunmatiği bug'a sokuyor. Ve ben ona sanki otoklik yapıyormuş gibi, yani sanki saniyede altı yüz kere dokunuyormuşum gibi algılıyor. Bu yüzden çok fazla şey oluyor. Bu yüzden de ben oynayamıyorum. Çok kötü bir şey bu.
Aşırı kötü bir şey bu. Ve yanlışlıkla kazandım. Yanlışlıkla oldu bu. İşte kurulamadan yapamıyorum maalesef. Ya siz benim videolarımı izleyip izleyip geçmeyin. Lütfen ya. Ya abone olun, olun, olun demiyorum. İnsan bir like atar ya. Ya insan sağ as falan yazar yorum. Yani bir harf de olsa bir yorum at be adam. Yani izliyorsun tamam, izlenme hoşuma gidiyor da yani. Abi insan bir like atar be. Tamam, çaldığım videolar da oluyor. Kabul ediyorum. Ama şu çaldığım videoları ben edit şeyinde yapamıyorum maalesef. Olmuyor ya, yapamıyorum. Ben de böyleyim işte. Size bedavadan şey de veriyorum lan ben. Doğru lan. Ben bedavadan size şey de veriyorum. Ne denir ona? Kanal ismi falan veriyorum. Gitmeden arkadaşlık I D'mi de vereyim bari. Bu I D'm. Yok, arkadaşlık I D'm değil lan bu. Neyse, bunu yazarsanız çıkarım zaten. Hadi görüşürüz.